Merhaba arkadaşlar, ben Serhat. Bugün sizler gördüğünüz gibi Counter-Strike Global Offensive oynuyoruz. Yanımda Yunus var.
Evet.
Kardeşim olur. Oo, vuramadım seni. Güzel. Daha ısınmalıyız. Guys, I told you we killed them all diyor ve Serhat Yunus'u öldürüyor. <laughs> Neredesin? Oradasın, gördüm.
Abi.
Aa, buradaymışsın.
Yine öldüremedim.
Ben de buradan geldiğini düşünmedim, biliyor musun? Counter-Strike atölyesine yazarsanız bulabilirsiniz bu map'i. 1 vs 1. Oha! <laughs> Rastgele sıktım, biliyor musun? 1 vs 1 AWP map yazarsanız çıkar. Ya tabii Yunus hani kendi seviyesine göre baya baya iyi bir AWP oynuyor. Ama şeyden mesela şu an beni öldürdü, görmedim onu. Ama tabii <laughs> hani yeni başladı biraz, o yüzden şu an belki biraz fark ederse onu olabilir. Belki diyemez yani, kim bilir, değil mi Yunus?
Yani.
Çünkü o da güzel AWP oynuyor. Nasıl vuramıyorum ya? No scope deniyorum da olmuyor. <laughs> Yeter artık, no scope'una tüküreceğim. Abi no scope'suz da vuramıyorum. Çok rezalet gidiyoruz şu an. Hop. Oo, ben vuracağım sandım, sen vurdun, iyi. Benden hızlı davrandım. Belki dip ses geliyor olabilir. Biraz onu halletmeye çalışacağım. Gördün mü?
Hayır.
İyi, görmemen iyi bir şey.
Ya.
Kafandan vurmak istedim ama <laughs> işte çok hareket ediyordum. Abi no scope olmuyor. Aha bıçak. <laughs> Gel. Aa!
Aa!
<laughs> Yenildim ya. Hadi bir kez daha bıçak gel. Ortaya. Bıçak bıçak. Olmaz bu sefer canım. <laughs> Bir kez daha istiyor musun yoksa AWP'ye mi dönelim?
Tamam, bir kez daha.
Hadi ben de atayım, bekle. Gel. <laughs> Ne oldu, hani anlamıştın?
Hı. 25 hasar vermiş.
Tamam, AWP deneyelim mi? Aa, oradaymış, sağdasın. Solda ne sağ?
Taktiklerini artık biliyorum Yunus. <laughs> Ah be tavuk keseceğim uğruna gittim biliyor musun?
Aa.
<laughs> Abi sana bak benim. Vur hadi vur vur. Ah. Öküz gibi gidip vur vur.
<laughs>
<laughs> Mahir'ine geliyor. Aha gördüm. Oo hoplattım Yunus seni.
Aa.
<laughs> Kardeşimin sesi biraz geliyor olabilir. Canın gitti mi?
Of. Gitti de ölmedi.
Bak benim de canım gitti hadi. Bıçak ya. <laughs> Oho.
Hadi.
Kaç canım vardı?
8 mi?
Benim de 15 canım vardı. Canın gitti mi? Şuradan geleceksin ama gelmedim. Vay be bu sefer tahminlerimi yanlış çıkardım. Neredesin lan? Yok olmuşsun. Bakıyorum bu aralar çok yok oluyorsun.
Hadi.
<laughs> Yok olma. Sana ihtiyacım var Yunus. Kafanı bıçaklamak için. Ah be zamanında durdum biliyor musun? Seni vuramadım. Hayır. Helal olsun Yunus. Kazandım lan. Nasıl kazandım? Bu kadar çok bitiyor muydum? Neyse bir yerde atalım.
Çok gitti.
Aynen. Teröristim yine.
Tamam.
Bunda böyle bug olabiliyor arada sırada takım seçtik düzeltebilirsiniz.
Ya tava bakıyor.
<laughs> Tavuk seni çok güzel kurtardı değil mi Yunus? Vuruldun ya. Öl ya. Yeter ya. Ben de vuruldum ölmedim. Ya lanet olsun. <laughs> 93 adam 7 canlı ayakta duruyor ya.
Ha.
Yonis. Profil resmindeki kim diye merak edenler varsa Vikings dizisindeki ana karakter Ragnar Lothbrok. Oo, nasıl vuramadım?
Ya ben çıkana kadar.
Oo, bu güzeldi bak. Bunu güzel vurdum.
Kaybedince daha fazla para kazanıyorsun.
Hadi ya. Hop. Hop. Hayır! No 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 no. Ya nasıl ölmedin sen?
10 canım kaldı.
Bir dakika şimdi. Video gelmedi. Hadi. Ah be. Oha abi ben ne yaptım?
Ya.
Görmen lazım gözün. <laughs> Gülmekten öleceksin gözüne izleyince ya. Fareyi coşturdum resmen.
Ben kalktım, kafam dönüyordu etrafta.
<laughs> Kafam mı dönüyordu? <laughs> Yunus da geldi işte arkadaşlar, artık kendisi görmeseniz de merakınız biraz fazla gitmiştir.
Ya.
Zaten arkadaşlar AWP'm aşırı derecede iyi demiyorum. Ben zaten Counter'da da hani MG2 olmam sebebi sırf AWP değil, hani sırf AWP oynasam daha iyi oynayabilirim AWP ama her silahta kendimi geliştirmeye çalışıyorum. Öylelikle de her maçta iyi oynuyorum zaten. <laughs> Şu son maçlarda çok şanssızım. Hep Ruslar geliyor, troller falan geliyor. Ondan sonra da şey yapıyorum. Yeniliyorum. MG3 olmuştum. MG2'den bile düşeceğim şu an diyebilirim neredeyse. Bugün bir maç yaptım ofis, anca onu kazandım. Hoppa Yunus nasıl ölmedin mübarek sen? Ölür müsün lütfen kardeşim? Hadi no scope yarışması yapalım. Oo, no scope. <laughs> Ama eğlenceli oluyor değil mi Yunus burada 1 vs 1 yapmak sence?
Aynen.
AWP skill'lerinizi geliştiriyorsunuz. Siz de yapabilirsiniz arkadaşlarınıza. Belki linkini bulabilirsem aşağı indirme linkini koyarım. Güzel Yunus. Steam'den tabii link veriyorsa. Veriyordu büyük ihtimalle ama o zaman indirme linki doğruysa veririm. Bulabilirsem map'i. Çünkü bir sürü 1 vs 1 AWP map var yani. Hepsini bulmak da zor oluyor.
360 no scope yapayım mı? Ah be.
O no scope yap.
Hardcore yaptın sen no scope. <laughs> Bir oradan bir buradan bir çekiyorsun. Bak 360 no scope yapacağım. Lan bırak.
Ya yine öldüm ya.
Öldüremedi. <laughs> Bıçağın ekstra bir gücü yok arkadaşlar ama işte daha azlık meselesi.
<laughs> İlk önce ben başladım.
<laughs> Bakalım yine 12-6 mı bitecek? Geçen sefer 12-6 bitmedi mi? Bu sefer niye bitmedi?
Ya.
Yunus orada durma lan seversen. Lan seversen. Ama yoksa arkadan mı dolanıyor? Hoppa. Oo, no scope ya, 360 no scope yaptım sana.
Oh,
Niye ölmüyorsun? <laughs> 360 no scope yaptım.
ben de no scope öldüm.
Acaba kaç dakika oldu ki video? Bir tane daha atabilir miyiz? İstiyor musun bir tane daha?
Olur.
Hadi bu sefer ben anti olayım. Hep terörist olmayayım. Anti biraz garibime gidecek büyük ihtimalle ama. Ne yapıyorsunuz ya? Birisi vuruyor ama. Üst kattan geliyor galiba.
Evet.
Değil mi? Üst kattan geliyor.
Herhalde yani.
Tavuk vuracağım diye kendi şey yaptın. Invisible'lığını götürdün. Nasıl ölmedin sen? Ne yapıyorsun?
O ben lag'a girdim ya.
Lag'a mı girdin?
Bak bağlantı sorunu falan diyor.
İnternet düşer mi şimdi? İnternet düşerse burada bitireyim. Zaten iki el yaptık. Aynen, internetim düştü. O zaman arkadaşlar bugün de bu kadar. Bizi izlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Videoyu beğendiyseniz lütfen like atmayı unutmayın. O zaman bugün de bu kadar. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Yunus bir şey diyecek misin yoksa internetin gitti mi?
<laughs> Gitmedi daha. Hoşçakalın.
O zaman hadi hoşçakalın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.